Herkese merhaba. Çok uzun zamandan beri bir bilgi videosu vermiyordum. Çocuklarla alakalı fark ettiğim bir şey var ki anne ve babalar genellikle çocuklarına hep nasihat ederler. Bu nasihatlar çocukların genellikle iyiliği içindir. Fakat aslında her nasihat, her uyarı çocukları biraz daha duyarsız hale getirir. Tıpkı çok uyarılan bir şeyin ona karşı duyarsızlaştığı gibi. Ve duyarsızlaşan çocuklar genellikle içlerine kapanırlar. Özellikle anne ve babaların her ortamda çocuklarını uyarması, çocukların artık kendi özgür alanlarında kalma arzusunu ortaya çıkarır ki genellikle ergenlik döneminde de zaten anneler babalar çok iyi biliyorlar ki çocuklar kendi odalarına kapanır. Tabii bu kendi odalarına kapanmanın aslında en büyük söylemi çocuklar içlerine kapandıklarını söylerler. İçlerine kapandıkça anne ve babadan uzaklaşırlar. Çok nasihat verdiğimizde sanki çocuklarımıza tesir edeceğini düşünüyoruz bu nasihatların ama aslında doğru zamanda doğru şekilde nasihatı vermek lazım. 3 dakikayı geçmeyen konuşmalar yapmak gerekir ve çocuklara bir nasihat verdikten sonra hadi şimdi odana git ve biraz düşün demeyi bırakmalıyız. Başka bir bilgi için beni takip etmeye devam edin.